Sabah yattı, sabahleyin serviste gidiyorum. Bir baktım ha, bankadan aradılar. Kayseri Organize Şube'den. Bunu gerçekten yapmış. Ya dedim bu para dedi ya filan kişinin dedi geri yollayabilirsin dedim. Yok size yollamam. Beni arasın şahıs. Ondan sonra adına soyadına baktım doğru. Hemen parayı geri iade ettim. Yani 250 bin TL'ydi. Ailemizden öğrendiğimiz, örf adetlerinden öğrendiğimiz budur yani. Bedava bir şey hayır getirmez. Doğum günümdü. Ben dedim herhalde bir şaka yapıyorlar hesabı görünce. Dedim doğum günü sürprizi oldu herhalde bir 250 bin lira. Sonra bir baktım yok başka isim. Dolandırıcı olabilir.
İyi yapmışsın.
He. Valla ben sevindim dedim doğum günü hediyesidir. Sonra bir baktım ki yok. 8'i 48 geçe para gelmiş. Beni 9'u 55 geçe aradılar. Baktım hesapta 250 bin lira var. Ya ben dediler doğum günü hediyesi şey yaptık. Doğum günü hediyesi diye. Sonra sahibiyle görüşünce baktım ya sordu dedi nerelisin dedim Elazığlıyım. Ya o adam dedi ben dedi Elazığlardan dedi hiçbir zaman zarar görmemişim dedi yine de zarar görmedim. Yüklü bir miktarda para yani bu. Annemden, babamdan, dayımdan öğrendiğim şeyler bunlardır yani aile olarak. Yani birisinin bedava gelen parasını yemek haramdır. Adım Vedat Şen. Yani sabahleyin 8'i 48 geçe hesabıma para gelmişti. Benim hiç bildirim gelmemiş, şey gelmemiş. 250 bin TL yüklü bir para. 955 geçe beni aradılar. Parayı dediler işte yanlışlıkla yollamıştı. Ben teyit etmek için paranın sahibinin numarasını istedim. Beni aradı. TC'sine baktım, şeyine baktım. Gelen dekonta baktım ki evet aynı kişi. 250 bin lirayı tekrar sahibine iade ettim. Yani bizim kültürümüzde Elazığ'da yani bedava bir şey yenilmez. Yani haksız olarak kazandığım bir para yenilmez. Yani ailemizden, annemizden, babamızdan, dayımızdan öğrendiğimiz böyledir yani. Hatta bizim çalıştığımız kurumda 8. Bölge Müdürlüğü'nde, 82 Şube Şefliği'nde şeflerimiz dahidir. Yani bulduğunuz bir şeyi iade edin. Her şeyi götürün teslim edin. Yolda çöp bulsak çöpü bile sahibi varsa teslim ederiz. Yoksa orada bırakırız gideriz. Biz öyle öğrendik. Elazığ kültürümüz böyledir. Valla görünce şaşırdım. Neden şaşırdım? Bugün yani benim de doğum günümdü. Ben dedim ya sürpriz oldu benim için. Bankayı bize bir ek hesap açtı. Sonra baktım ki ek hesap değil. Sonra geri iade edince yani bir doğum günü sürprizi de kaçtı bankanın. Şahısla görüştüm. Şahıs yani bir nevi mağdur olmuştu. Yani böyle ağlayacak bir durumdaydı. Hatta sordu nerelisin dedi. Dedim Elazığlıyım. Ya dedi ya ben dedi Elazığlardan hiçbir zaman zarar görmemişim. Hiçbir zaman. Hatta bunu da söyledi sana dedi pastırma yollayacağım. Dedim yollamana gerek yok. Yok dedi yollayacağım dedi adresini yolla. Dedim tamam o zaman senin gönlünden ne geçiyorsa pastırmadır şeydir. Geri adresimizi yolladı. Valla kötü niyetli biri olsa 5 lira da gelse vermez.
Yani 5 TL de gitse der ki ya yollamayadın bana ne? Gidip uğraşırdı yani. Biz mecbur ailemizden, yani annemizden, babamızdan, dayımızdan öğrendiğimiz, çalıştığımız kurumda yani banka da olsa, şahıs da olsa bizim kültürümüzde bulduğun parayı vermen lazım, iade etmen lazım yani. Helal kazanç yemen lazım, haram kazanç değil. Sabah yattı, sabahleyin serviste gidiyordum. Bir baktım ha bankadan aradılar, Kayseri Organize Şube'den.